Selam dostlar. Yine PUBG videosuyla karşınızdayım. Bugün yayında e, efsane bir oyun oldu. Güzel refleksler, gözal oyun oldu oyun oldu. Dostlar, güzel oyun oldu dostlar. Agitlerle oynadık bu arada. Geçti oyun oldu. Ve dostlar güzel oyun olduğu için ben de sizlerle paylaşmak istedim. E, videomuzu dostlar geçmemek için evvel. Geçen like'ları atmak unutmayın. Ve güzel şeyleriniz yazmayı unutmayın dostlar. Geçen videomu. Birim vurmuşam. Dolar çömelim mi? Gel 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 gel. Sıvah takım gel. Yani. Hı hı. Adam var burada doldu ya adam. Bunlar üç refer kaldı. Birin bir. M4 gel. verebilirim şeyin. Var mıydı? İntaktım da evde. Gelin bura. Bu eve gelin. Bu eve gelin. Head. Gelin gelin gelin. Davet eli yatıyor lan. Nasıl? Nasıl gelin? Nasıl gelin? Burada UMP var. Enemies ahead. Biri yetti. Al ah, hmm. Evet. adam var. Abi astu. Yetti bu da. Üstü. O, o bu arada AFK'ydı ya bu çatıdaki. Bu AFK'ydı. Bekleyin. Bekleyin yerine bu ha. Çox şey okay. sağ ol, açacam. O vektorun qəşəddəsi var, açacam. Bu tərəfə keçəyəm. Hamı bu tərəfə keçəcək. Bunlarda deməli 2 nəfər qaldı. Var 2 nəfər qaldı. 25-56 lazımdır. Hə-hə. Göy verim bu çıxar başqa. Okay. Gət. Səğə sağa dönə biləm. İndi burada bir də yan lazer var. Adam var. Bu hmm. bir tarafta. Vektör. Çektim. Gel lan, gel lan, gel lan. Dur da kabağa gitme. Başka. Bu da gitti, bu da gitti. Bunlardan bir ne? Dur, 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 dur. Haydi, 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 haydi. Bura bakın, bura bakın. Sakın aynı her şeyi Ey dostlar. Yan bayan gezin. Gezin. Alkan, birim, birimiz bu otağa, birimiz bu otağa. Gir gir. Temiz olduğuna bak. Temizdi. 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 Şimdi burada da yoktu yoktu orada çıkın. Yukarı çıktım. Yukarıdan bakacağım. İşte şimdi. Dostlar. Şimdi onu... Ee, bu bu arada bayıldı, temiz bitmedi. İşaret şeyi taptım. Oba, tulla burada. Tulla burada. Tulla burada. Öyle yerde attım ki biraz. O taraftan bot gelir, onu vurun. Bırak onu, bot değil. Ah, <laughs> Vurun. <laughs> <laughs> burada bir tane de bot var, bunu da vurun. Enemies ahead. 4 kill var evde ona göre. Vurun, vurun. Çok <laughs> <laughs> başarısız çok müthiş. Hop bir de, de var. Bir daha al. Yaşayalım yine oyunda dostlar. Bir daha birimiz geldi takım oynayalım. Şey. Böyle demeli işaret şeyimiz de gelir. Şimdi bu tam olarak işaret çengini. Alğın sözü açmışsən, hə? Yoxsa açmısan, xam. Açmışam, açmışam. Ə, niyə xam? Ə, niyə xam? Qəşəng, qəşəng. 5-ci ki. Nə qədər poçt çıxdı? Ha, burada nə qədər? A! Adamlar gəldi. Türbün istəyən var, türbün? Uşaqlar getmirik, getmirik. Bura savunur, no. bura bizdədir. Bura bura savunur. Haydi. Bura bizim mi? Gelir şeyin drop'un. Um. Drop'umuz gelir mi efendim? Burada DBS var. DBS'i götürürüm ben daha önce AVM var. Bura atak, bunu M4 bura atak. M4 beyakları hardaydı. M4 işte. M4. Bura basacaklar. Narahat olmuyor. O bu taraftan atırdılar ha bu arada. Bu taraftan ahead. atırdılar. Onlar belki bize geldi. Okey. Ha oradan atırdılar. Bu da götüre, bu da götüre. Çanta da götüre. Aha, aha, aha. Aha. Ben vurdu işte. İndi seni görmeyeyim. Hmm, tip ahead. Sana hiç şey. gül atamaz. bir nefer de var orada. Bir nefer de var. Raşırık. Arkadaşlar silah alıyor götür. Komando saldırısı eleyeceğiz. Haydi. Anlaşıldı tamam. Haydi ana kal. Kes vurdu. Ağabeyin en Siz gidin Help. ben kömürleyeceğim. Siz gidin. Ne araştır bu? Bir daha. Bir de tepe kaldı. tepe kaldı. Canım çok azdı. Oo, Hakan kardeş. Kardeş. Çok pis öldün ha. Dostum sen de öl. Hı hı. Bunları öldürdüm. diyeyim. Yine kimse var. Bak böyle. Aslı takımı böyle olur. Kaşay söz.

I got supplies. Ablasan, demale demale. Demale demale. Gelin şu an var. Ben bu da vurdum. Enemies ahead. Need ben... ammo. Baba arkadaş şuna bir tane headshot vurmuştum. Gelin bu da vurdum. Gelin gelin gelin. Demale burada 3x var, kompensatör var, 3 tane kit falan var. 3 dürbün attım. Alana ona inşallah. Gelin. Let's go. Adam var. Adam var. İşaret ver. İşaret. Mark the location. Mark the location. Kaçtı. Ee, aşağı düşme, aşağı düşme. Ya da dışarıya gelin. Bence de yüz olsa tek değilim. Ya evde, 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 evde. Ölmeyeceğim. Kahraman öldü, Kar var, kar da var. Aa, adamlar var. Adamlar Sende var. Kit var. Kit ol, orada olmalıydı. Ben ama e, olmasa veririm yine. Kit veririm de ama <laughs> var mı? Veririm, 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 veririm. Demanuşlar yine tepeye çıkak. Gelin gelin gitti tepeye. Gitti tepeye. 10 yakın tabi ya Bir de 6x bunu takayım Kavve oh. mi? 70 Bu Hı -hı. neydi? O öyle bir headshot vurdum ki dostlar Bir tane bağa kata bir yana. Şimdi bağa bir tane ara Bura bir tane var şarak AVM şu. Aa bu burada starta var. Bir var, orada var. Ha. Bombalayın dostlar. Bombalayın dostlar. Bombalayın, bombalayın. Bomba. Kim gitti? Biri bombaya gitti. Biri bombaya gitti. <laughs> Biri bombaya gitti. <laughs> ləvəhər. Çünən məgəldəşin arxasına. Daşa Əlixan, Əlixan. Raşdırıram, gəl. Gəldim. <türüz> bu da bunlar bitti. Tək idi bu? Yo, bunlar ikisi idi. Biri bura bir yan bomba atdım, qoşa. AWM var, AWM var. Kim istiyi götürsün? 10 gülləsini də atdım. 556 olsa xəbər edin. Burda doludur, burda doludur. 556 400 dənə də verə bilərəm. Nə qədərdir burada? İstədiyin qədər götür, istədiyin qədər. Nə man bizdən uzaqsan, dərkən aşağıladımlar. Bəlim, gəl. Birlə, birlə. Sof, sof, sof. Gözəl. Gözəl, Ay, strayna. Buna gəldik, sov, sov, sov. Dərkən. Gösən. Get görəsən. Ay, təxminən Reyna öldük. Gel Çabuklar. Siz bir şeyleyin ben kümeyeleyeceğim. Ne kaçmasın. Öldü öldü. Koşuyor. Oo kaçıyor. Bin bin Ellerinize oy. sağlık. Çok oyun oynadı ya. Babat oynadı. Adam öldürmezsem de. 15 tane kilmende. O atan görevinde geçti. Geçer. Ata artık 19 RP oldu. Babat.